Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, Kerem arkadaşımızın yanına geldim. Gelir gelmez iki kaçak birden indirdik. Nerede? Mavi dönek girdi mi Kerem? Ha, ikisi de orada. İki tane dönek indirdik. Matkap gibiler. Bakın şöyle bir mavi sazlıyla yanındaki beyaz. Peş peşe indiler. Videoyu başlatana kadar indirdik zaten.
Bunlar kalkarlar.
Yok. Hiç karışma, onlar dışarıya yem atma. Kuşlar içeriye gitsin. Hiç karışma. Kuşlar içeriye gitsin. İçeriye dalar onlar zaten.
Hangisi var?
İşte kuşlara yem atma ki çıkmasın. İçeriye gitsinler. Atlayacak zaten. Dediğim gibi kuşlar şimdi içeriye girerse direkt dönek kuş zaten direkt kümes hastası girer. Bak bak bir şey geldi ha. Kedi medi olmasın, şu tarafa bir baksana. O şerefsiz geliyor, kuşların dibine kadar giriyor. Evet, birisi atladı. <clears throat> Aç zaten. Şimdi kuşlar içeriye girerse zaten o da girecek mecbur. O yemliği de oradan kaldırın. Niye kapının önüne koymuşsunuz tam? Ama yerdeki çok güzel bir kostümü var bak.
Döndü mü?
Döndü fena. Sen içeriye girdin, ben dedim ki Allah Allah bu dedim dönen ne lan dedim. Kerem'de böyle bir şey yok. Bir baktım böyle ense mense bir şey.
Çok dişi.
İkisi de fena dönüyor.
Şu dişi mi o?
Setteki dişiye benziyor da bu yerdeki erkek. Bir tane kırmızı yakalamış içeride.
Asiktir kanka.
Ya o bir yere gitmez ya. O kümese girecek de kuşlar az önce içeriye giriyordu, şimdi girmiyorlar.
İçeriye basana girerler ha.
İşte bunlar girse içeriye o direkt dalar içeriye. Ama bir şeyler var ama arka alttan bir şeyler mi yapıyorlar, ne yapıyorlar anlamadım.
Mavi, mavi, mavi kalkacak.
Şuraya bak ya, oraya gidiyorlar. Yem atma dışarıya. Bırak gitsinler.
Şu beyaz girsin de kapı kapatacağım hadi.
He?
Beyaz girsin de kapı kapatacağım.
Yok, gerek yok. O içeriye gelse çıkmaz zaten daha da diğeri de girer zaten. Bak şu an biraz yerini yadırgadı ya. O yüzden bir salak gibi duruyorlar. Beyaz girer zaten. Mavi biraz tehlikeli duruyor. Bak beyaz şerefsize bak. Yukarıya kalktı. Ama o girecek kümese.
Bunlar kalkacak.
Ya bir yere gitmez o.
O bir yere gitmez de mavi biraz tehlikeli duruyor. Şimdi atlar içeriye. Kuşların içeri gitmesi iyi ama gitmiyorlar. Dur şu mavi biraz saldı. Arkala diyeceğim ama bir sefer kalkarsa sıkıntı. O da kalkar yani.
Bak, elleme gerek yok ki kedi.
Ya sen o kediye dikkat et yeter. O atlar birazdan. Orada dur, o tarafa gelmesinler. Bak bak. Neyse sen onu yavaş yavaş arkala. Bu tarafa gel, buradan kümesin içine yem at. Onu arkala, o gitti zaten. Geri gelir belki. En azından bunu alalım. Gel gitme üstüne insin. Şerefsiz gitti bak.
Aa belliydi ya.
Ta nereye gitti? Dereye gitti.
Ha?
Ta dereye gitti. Git şimdi. Git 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 git. Git git. Direkt üstüne git, kümese girsin. İçeriye yem at oradan. Gel geri gel. Sen tutsana bunu, ben alayım onu. Tut alayım insin. Ha girdi zaten. Git git git. Koş koş. Çabuk.
Evet, onu aldık. Ama diğer o mavi olan da o da güzeldi.
Güzel olan buydu zaten amına koyayım.
Aynen, güzel olan buydu zaten.
Bu ne lan, dönek mi bu da?
Dönek dönek enselerden böyle.
Ha?
O diğeri de şu aşağıda uçuyordu ama indi herhalde geri sahibine.
İyi, sahibine gitti o geri.
Neyse, bir tane daha yakaladık zaten.
Bir şey mi lan bu?
Erkek. Bakayım bir.
Oğlum hep süper.
Ama güzel bir kuş. Oo, düştü. Bak o salak işte giden.
Ha?
Geçenki.
Baba bugün rafları 5 doldu.
<laughs> Beşleyeceğiz herhalde. Burada 5 tane göz var. Burada da bir tane kırmızı dönek var. Markalı. Bakalım. Ya bu salaklar kalkıyor işte.
Oğlum bu ne lan, uçuyor lan?
Uçuyor diyor mesela. Geçen böyle yaptı.
Oha aman koyayım.
Geçen böyle yaptı kuş. Gidiyordu az da. Bak bu dişi tehlikeli ha.
Ha?
Bu dişi yine gider. Vay be. Öbürü de yine şey yakalardık aslında da.
Yok kanka hiç yere inmedi, farkında mısın?
Aynen. Dedim zaten döne öbüründen korkma. Diğeri giderse gider. Evet arkadaşlar, Kerem arkadaşımızın yeri burası. İşhanının üstü. Burada böyle. Bu tarafta uçan kuşlar var. Daha iyi kuşları da var. Birazdan onlara da bakarız. Evet Kerem. Kendini tanıt. Biz çocukluktan belli arkadaşız. Biz tanıyoruz. Tanımayanlar için.
Gülcan sen. <laughs> YouTube'a mı yüklüyorsun bunları?
Aynen.
Ama biz kaçakçıyız. Bekliyoruz. 2 raf oldu. 3 raf eksiğimiz var. <laughs> Dolduracağız bu akşam bunu. <laughs>
Aynen, orada 5 tane göz var. Herhalde bugün akşama kadar doldururuz.
Aslında bir tane daha yakalamıştık ama rahatsızdı biraz, geri saldık.
Ha, bir tane daha yakaladım dedi. Saldım dedi. Ona biraz rahatsızdı. Az önce de geldi. Bir iki tane daha geldi de inmedi. Ama dediğim gibi bugün akşama kadar hava da güzel. Alan da güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Her yer ayağının altında. Şöyle göstereyim. Bütün Eyüp Sultan, Meyüp Sultan her taraf ayağınızın altında. Arka tarafa doğru da var yani. Evet arkadaşlar, kaçak geldikçe başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, diğer kümesteyiz demiştim size.
Oğlum bu ne lan, bango gibi.
Hangisi?
Bak yavuşa bak.
Sarıyı mı diyorsun? Diyorum ya sana, kuş bango gibi zaten.
Yem yemiyor lan.
Aynen. Ufacık kafa var. Göz var. Gagası yok zaten hayvanın.
Evet arkadaşlar, diğer kümes de böyle. Burada güzel kırmızılar var. Karalar var aynı şekil. Şu portakala bakın arkadaşlar. Yapma minicik baskalar da aynı şekil. Çikolata olsun, karalar olsun. Kuşlar yem yemiyor yani o derece. Kümesimizi de çekelim. Kümesimiz de böyle. Arabadan, araba kümes. Daha önceden arabaymış, şimdi kümes. Burada da güzel kuşlar var. Portakallar var şöyle. Şuna bakın arkadaşlar. Bango bozar. Burası da damızlık kümesi arkadaşlar böyle. İyi kuşları buraya atıyor. Burada üretiyor. Etrafı tel zaten. Çıkamazlar. Şimdi yeni yeni kuşları toparlıyorlar. Bırakmışlar da bir süre. Tekrardan başladılar. Biz geçelim diğer kümese. Asıl action orada. Burada bir şey yok. Evet arkadaşlar. Kerem gidiyor. Şu ileride postalar var. Onları kaldıracak. Şurada birisi bayağı bir toplu kelebek melebek bir şeyler uçurdu. Hemen zaten şu yan tarafta birisi posta besliyor. Hatta kaldırdı. Orada da biri besliyor. Gidiyor onun kuşlarını kaldırıyor, kaçak getiriyor. Ama şu karşıda dediğim gibi birisi bayağı bir kuş uçuruyor toplu. Hatta yukarıda bayağı bir kuş var. Oo! Bir tane karabaşı fena dönüyor bakın. Ben göremiyorum şu an güneşten ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Harbiden iyi döndü yani.
Kerem Kerem Karabaş'a bak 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 bak. Fena dönüyor. Bak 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 bak.
O ne lan? Dolapçı mı o?
Şey Karabaş.
Dolapçı mı dönüyor lan?
Aynen öyle. Çok fena dönüyor ama. Ha bak diğerleri de tepemize geldi. Kerem, Arap sazlar geldi bak. Kuşları çıkar alttan oynat, belki yakalarsın. Kaçakçılığını görelim bakalım. Ha, hepsi tepemizde. Oo, bir tanesi nasıl geliyor? Kaptırdı dolapçı bak. Ya dolapçı ya Arap kelebek. Çilli milli bir şey ama. O da fena dönüyor. Ver pırıltıyı bak geldi. Onlar ya, aa bak bir tane çapar nasıl dönüyor bak. Ama şu dolapçı herhalde bak, o yuvarlıyor direkt. Gördün mü? Baba baba.
Ananı sikeyim, kağıt, ananı sikeyim kuşlara bak.
Evet. Daha demin sen görmedin. Diğeri nerede? İndi mi ikisi de? Diğeri indi herhalde. Bayağı bir yuvarladı ama. Evet bakalım. Daha buradayız. Gelen giden var mı yok mu bakalım. Evet arkadaşlar birazdan kuş paylaşacağız. Sahiplenmek isteyen olursa yardımcı oluruz. Şurada bir mavi galaça var. Ondan sonra gördüğünüz gibi kaplan bir dolapçı var. Kara galaça var yine şurada. Bu galaça, kaplan dolapçı, mavi dönek. İçeride de az önce yakaladığımız o beyaz. Onun garantisi bende arkadaşlar. Çok iyi dönüyor. Diğer kırmızıyı da sabah Kerem yakalamış. Kırmızı bir galaça var. Atom gibi bir şey. Birazdan onları ayrı ayrı çekeceğiz. Sahiplenmek isteyen olursa yardımcı olabiliriz. Çektiğim zaman her şeyi detaylı bir şekilde paylaşacağız. Evet arkadaşlar bir uçum videosu yapalım dedik ama burası büyük olduğu için bu çatı bayağı bir geniş olduğu için bir oraya kalkıyorlar bir buraya ama bunların birçoğunu çıkartacağız zaten. Buraya baska falan bayağı bir koyacağız. Uçuramadık tabi. Kovalasana. Beyaz var arkadaşlar. Çok güzel bir beyaz. Mavi de fena. Ama işte burada toplu oldukları için bakın şu beyaz çok güzel. Tabanlı mabanlı ama burada biraz dediğim gibi toplu kuşların içinde olduğu için bir düzene sokmak lazım burayı.
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bir tane daha. Ver pırıltıyı. Tamam, karışma. Nerede? Gel. Kaldır kuşları oradan, üste insin. Evet arkadaşlar, bir dönek daha geldi. Bugün şansımıza hep dönek. Aha. Burada. Evet burada. Yanıma iniyordu. İnemedi, çatının üstünde. Evet arkadaşlar, bugün şansımıza hep dönek Kerem.
Ha?
Bugün diyorum şansımıza hep dönek geliyor. <laughs> Dönekçi olacaksın ha.
Burada şey var, evet, iyi adam herhalde.
Hep, burası hep dönekçi, kelebekçi zaten. Bir dönek daha oldu.
Dişi bu.
Bu dişi aynen. Bu da dönüştü arkadaşlar. Baskı atlasa yanından. Bununla birlikte üçüncü kaçak ha. Yine aşağı oğlum. Kümesin kapısı açık olsa belki direkt içeriye atlar da. Kapı kapalı. Bu ne ya? Postalarmış.
Kafayı toparlayıp kalkacak.
Kuşlardan korkuyor biraz da.
Genç galiba bu, değil mi?
Yok, genç değil de dişi. Genç değil ama ya. Atlasan oğlum. Tam şu kara galaçaya eş geldi işte. Dişi erkek oldular.
Ananı sikeyim.
Ne oldu? O kalkmaz daha kolay kolay ya.
Hı?
Kalkmaz o. Sadece kapıyı açabilsek inecek zaten.
Döndü mü?
Dönüyor ya. Döndü buraya zaten. Şuraya inecekti, inemedi. Önüme geldi tam böyle. Dönüyor ama kanatları sanki eksik gibi.
Bu şey ya, karnı tok galiba.
Akkol. Akkol dedikleri işte.
Bunun kedisine bak.
Ne yapacaksın? Arkalayacak mı? Kedi var arkadaşlar. Bir tane var. Şerefsiz. Hiç durmuyor. Bir o tarafa bir bu tarafa koşturuyor. Buraya geliyor. Kaçmıyor da. Kerem oradan elini seni gördü, atladı zaten. Şimdi kenardan gel, kapıyı aç. Kalkmaz o kolay kolay. Sen kenardan gel. Kendi kuşlarına dikkat et. Kapıyı aç gel. Kalkmaz o yerden ya. Dikkat et kuşlara. Markalı ha.
O şimdi kümese girer zaten.
Bunu niye gidiyor lan?
Yok girer o küme. O bir yere gitmez. O daha sende artık. Şşt. Bu piçe bak. Kümese girecekti, kalktı oraya. Ama girecek o kümese ya. Dönek kuşu kümes hastası. Kapıyı açtı mı direkt içeride. O atlar şimdi oradan. Kuşlar içeri, dışarıya yem atma. İçeriye girsin kuşlar. Yuvalıklara falan çıkıyor ya, görüyor giriyor. Bakıyor zaten. Bunun kuşları da amına. Yorulmak bilmiyor, habire uçuyor. Şu kuşlar da uçmasa. Hadi gir oğlum.
Arap mı açtı?
He?
O Arap mı açtı ben sana?
Kelebek mi? Erkek zaten. Çapar.
Arap kapı.
Evet.
Emin misin erkek olduğuna?
Evet erkek. Hem de boru gibi yani. Bariz belli. Hadi oğlum gir sen de. Uğraştırma bizi. Başka kaçakları yakalayalım artık. Aha gel. Aha piçe bak. Gördün mü? Aldı kuşu gitti lan. Ulan kedi aldı kuşu gitti şerefsiz. Hangisini aldı Kerem?
Melek nerede?
Gidiyor.
Ha?
Gidiyor adamın oraya.
Ananı sikeyim. O kedi öldüreceğim ben ya. Yalvarırım kedi.
Ulan şansa bak. En korktuğum şey de buydu işte. Kaçak indiği zaman kedinin oradan çıkması. Şuranın arasına saklanıyor. Habire öyle geliyor çıkıyor. Gitti kuş. Bağıra bağıra ne güzel içeri girecekti.
Kuşu da aldı gitti arkadaşlar. Bir tane tipi aldı ama nereye gitti bilmiyorum. Neyi aldı o? Hasta olan kuşu mu aldı?
Öyle kaçık.
Vallahi kuş içeriye daldı. Ben dedim ki girecek herhalde.
O da çok bekledi amına koyayım ya.
Evet, kuş gitti arkadaşlar. Kısmete bak. İçeriye girecekti. Kedi çıktı aradan. O kediye bir şey yapmak lazım. Sabahtan beri burada oturamıyoruz yani. Habire geliyor gidiyor sağdan soldan. Neyse, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videonun sonunda dönekleri paylaşacağım demiştim. 5 tane var. Birini saymıyoruz arkadaşlar. Şu karagalaçanın ayağında şiş var ama uçuyor. Uçmasında herhangi bir sıkıntı yok. Onu içlerinde vereceğiz. Bir tanesi dolapçı.
Hangi?
Karaçil. Mavi galaça. Şunu zaten bugün yakaladık. Şu atom olan kırmızıyı da bugün yakaladık. Kuşlar dönüşlü.
100 lira hallederiz. Niye üzüldün ki? Yani 100 lira dersin sen genel dersen
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya uygun bir fiyatı da vereceğiz.
anladım.
Burada dönek beslemediği için bunları verip baskı alacak yerine.
Ben zaten teşekkür ediyorum da gerek yok. Yan yana.
Toplu bir şekilde alırsanız hepsini 1500 liraya verecek. Bilginiz olsun. Dediğim gibi şu beyaz beraber yakaladık zaten. Dönüşü de. Mavi de çok güzel arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Karagalaçayı saymıyoruz. O içlerinde biz öylesine veriyoruz onu. Ayağında uğur var. Alan 4 kuşu alacak. 1500 lira. Yani kimse de vermez, görüyoruz yani mezatlarda döneklere 500-600 lira para istiyorlar. İşine yarayan varsa buyursun. Beyaz dişi. Mavi erkek. Büyük ihtimal bu kırmızı da erkek. Dolapçı da erkek arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.